Şimdi de arkadaşlar makrodan bahsettik. E, makronun örnek ve kullanımını ben Tactical e, oyunu üzerinden göstereceğim. Ama dediğim gibi birçok oyunda makro hali hazırda mevcut veya dediğim gibi siz kendiniz makro oluşturabilirsiniz. Makroları birleştirip kullanabilirsiniz. E, dışarıdan hazır bir makroyu alabilir veya dışarıya makro çıkartabilirsiniz. E, yani makro paylaşımı yapabilirsiniz. E, şimdi oyuna giriyorum. Hem makronun örnek kullanımını anlatacağım hem de e, oyundaki tuş kombinasyonunu, kendi tuş kombinasyonunuzu nasıl yaparsınız, bunu nasıl düzenlersiniz onu göstereceğim. Yine e, Tactical oyun üzerinden göstereceğim ama e, siz e, herhangi bir oyunda da bu şekilde bu e, emülatörü kullanarak e, aynı şekilde yapabilirsiniz. Kendi tuş kombinasyonunuzu ve düzenlemesini yapabilirsiniz. O herhangi bir hangi herhangi bir oyunda fark etmeden yapabilirsiniz yani. Öncelikle işte makro dediğim gibi aslında makro oyun kapalıyken de e, açmasını, açmanızı da sağlayabiliyor bu arada. Hani, e, ama bu mesela bendeki şu an halihazırdaki makroda Tactical oyununun açık olması gerekiyor başlatmadan önce. Hani oyuna geliyorsunuz. Başlangıç ekranı geldikten sonra e, şöyle yine makroyu açayım. Ha, şurada bak hala hazırda ben şuraya ismini de değiştirmiştim biraz önce Tactical Farming diye. Bu benim e, sadece bir tane şu an makro var zaten. Buna bastı, basınca e, direkt başlatabilirsiniz de ya da makro tool açayım, aç diyeyim. Bunu açtık şimdi. Şimdi oyun hala hazırda açık. Ee, burada dediğim gibi şu ayarları falan yaptıysanız şuradan kendiniz gibi, yani hala hazırdaki bir makroyu burada biraz özelleştirebilirsiniz. Ben dediğim gibi şuradaki altı buçuk dakika olayını altı nokta on saniye yapıp hani biraz yirmi saniye zaman kazanma e, gibi bir optimize ettim. Orada ufak bir optimize. Yani siz daha da değiştirebilirsiniz. Belki altı dakika yapabilirsiniz ama dediğim gibi altı on ideal bir süre. E, neyse bunu kapatıyorum ve şu an e, başlat diyorum. Herhangi bir yere dokunmuyorum. Şimdi oyunu başlatıyor. Yani kendisi başlatıyor şu an makro. E, ben herhangi bir şekilde dokunmadım ve oyunu başlattıktan kısa bir süre sonra oyundan çıkıyor. E, gördüğünüz gibi. Oyundan çıkıyor. Ya bu bir müddet sürüyor. Bir e, birkaç bir, bir dakika falan böyle oyuna girmiyor. Yani şu an siz şey zannetmeyin. Ya bu makro çalışmıyor mu falan diye zannetmeyin. Onu da şuradan zaten görebilirsiniz. Şu yukarıda e, Tactical, işte şu makronun adı aslında Tactical Farming e, Running First Time. Yani birinci kez çalışıyor de, diyor. İlk kez çalışıyor. Bu bunu bu şekilde zaten yanıp sönüyorsa şu an o makro e, halihazırda çalışıyor demektir. Ee, işte beklemeniz gerekiyor veya bunu işte başka bir iş yapabilirsiniz. Dediğim gibi bunu simge durumuna küçültüp arkadan kendi işinizi yapabilirsiniz. Ve aynı zamanda şunu da göstereceğim size, zaten bahsetmiştim. Ee, şurada e, Heh, şu Eco mod var. Eco mod şu an yine pasif çünkü oyun açık değil. Ee, Eco modu şey yapacağız. Oyuna girdikten sonra, hatta ben şu an aslında neyse, e, ben başlatayım oyunu. E, aslında normalde kendisi başlatıyor. E, makro kendisi başlatıyor oyunu ama ben biraz erken başlatıp kısaca onu göstereyim dedim ama siz şöyle e, makroyu başlattıktan sonra herhangi bir yere basmadan direkt aslında küçültün ekranı ve arkada çalışsın. Ama şunu işte diyecektim, şunu yapabilirsiniz. Buradan Eco modu hani e, normalde dediğim gibi bunu e, ayarlarken kendisi de zaten varsayılan olarak e, dört çekirdek ve dört gigabayt RAM ayırıyor. Yani bu e, aslında az bir şey değil. E, yani bilgisayarınızı başka yine e, yoracak bir uygulama açtığınız zaman ikisini aynı anda e, kasmalara sebep olabilir. Yani bu açıdan hani zaten oyunu siz e, makroya yani e, makroya otomatik oynatacağınız için bunu şuraya tıklayıp Eco modu aç diyebilirsiniz. Yani Eco modu aç dediğiniz zaman şurası zaten turuncuca <clears throat> gözüküyor açıldığı, aktif olduğu zaman. Eco mod ne demek? Dediğim gibi Eco modda bu uygulamaya bilgisayarın ayırmış olduğu işte dört çekirdek ve dört gigabayt RAM'i düşürüyor. Yani iki çekirdek ve iki gigabayt RAM gibi veya belki daha az bir e, şeye getiriyor. E, daha az resource yani bir şey kullanıyor ve bilgisayarınızı daha az yoruyor. E, bu şekilde hani bota oynatayım diyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Tekrar e, şey yaptığınızda da bu Eco modu bu şekilde tıklayıp kapat dediğiniz zaman da e, kapatabilirsiniz. Burada şey de yapabiliyorsunuz aslında, F P S'i ayarlayabiliyorsunuz. Hatta şu an beş F P S'te çok düşük bir F P S. E, ses aslında şey yapabilirsiniz. E, bir uyarı sesi gibi verebilirsiniz. Onları ben şey yapmadım, değiştirmedim. Dediğim gibi hani makro ile kullandığınız zaman Eco modu açmanız e, çok bilgisayarınızı hem e, elektrik ve şarj olarak e, yormamasına sebep olacaktır. Bu açıdan e, Eco modu kullanmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar şimdi de e, oyun kontrollerini, e, oyun tuşlarını nasıl atarız, nasıl kombinasyonunu kendimize göre ayarlarız onu göstereceğim. Bu oyundan oyuna tabi değişiyor ama ben yine taktikal oyunu üzerinden göstereceğim. Şimdi oyunu başlattım. E, şu oyunu açmadan önce göstermiştim, bu pasifti. Şimdi zaten gördüğünüz gibi aktif oldu. Buna şu şekilde basıyoruz. Burada işte oyun kontrollerinin açık kapalı olduğunu görebiliyorsunuz. Bak buna açtığım zaman hangi tuşları nereye atamışım bu şekilde gösteriyor. Yani oyun oynarken tabi bunları görmek e, hoş olmadığı için bunları kapatıyoruz.
Hatta bunların şeyi de var. İsterseniz biraz daha hani opasitesini, yani görünürlüğünü şey yapabilirsiniz, ayarlayabilirsiniz. Ama bunlara gerek yok. Kontrollü olarak aslında joystick de bağlayıp yapabiliyorsunuz bildiğim kadarıyla ama onun hiç denemedim henüz. Ee, onun dışında işte aslında şu sondaki Advanced Edit-, Editor dediğimiz kısmı kullanıyoruz biz. Buna bastığımız zaman gördüğünüz gibi tüm kontroller geliyor. Yani hangi tuşlar nereye atanmış, e, nereye hangi tuşa bastığınızda aslında ekranda nereye dokunuyor. Aslında onu görüyorsunuz şu an. Yani bunu ya bu ekranda tabii atamanız zor olabilir. Ben, ben şöyle yapıyorum. Şimdi kapatayım. Bir tane offline oyun açalım. Buradan herhangi bir tanesine tıklayabilirsiniz. Herhangi bir tane haritada gösterelim. Şimdi e, heh, harita açıldı. Harita ilk oyuna başladığınızda aslında şöyle olacak. Muhtemelen şu cursor dediğimiz farenin oku sizde görünür biçimde olacak. Yani bu fareyi eğer hani zaten bu şekilde oynamak istediğinizde siz bak şu fareyi yönlendirdiğim zaman ileri geri A S D bu arada. Yani onu da biz atamasını yaptık. Onları da göstereyim. Ee, bir de bu farenin nasıl kontrole dahil edildiğini göstereceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir A S D şeyi var. Ee, bunu istediğiniz gibi büyütüp küçültebiliyorsunuz. Yalnız bu şekilde tam böyle üstüne oturması daha güzel bir şey sağlar. Diğer türlü böyle tam oturmadığı zaman böyle sağa sola e, yalpalayabiliyor karakter. Ee, şimdi bunu gösterdik. Diğer tuşları da zaten görüyorsunuz. Mesela ben yani bu oyunda kullanılan işte şeyler var. Ee, nasıl söyleyeyim? Ee, bir silah veya bıçak değiştirme ya da burası tabanca olabilir. Bu değiştirmeye Q'yu atadım mesela. Şu yuvarlanma E tuşuna atadım mesela. E'ye bastığım zaman aslında oraya dokunuyor. E, ve o, orada yuvarlanmayı aktive, aktive ediyor. Burada mesela mermi değiştirme R'ye atamışım. Şurada özel şeyler var. Ee, özel e, kalkan ve iğne, adrenalin gibi özel silahlar diye diyebilirim. Yani bu oyun üzerinde sadece. Siz bu arada bu e, tuşlara kendiniz istediğinizi atayabilirsiniz. Mesela burada ne bileyim space'i çok bana ters geliyor. Ben H'ye basmak istiyorum dediğiniz zaman bunu H yapabiliyorsunuz aslında. Bunu H yapıp kaydet dediğiniz zaman bundan sonra H'ye bastığınız zaman aslında o aktif oluyor. Yani ben boşluk tuşu daha rahatıma geldiği için boşluğu yapıyorum mesela. Ondan sonra işte yine dediğim gibi şurada farklı işte buradan e, danslar veya sataşmaları açabilirsiniz V tuşuna basıp. Orada, hatta o sataşmaların her birisine bir, iki, üç, dört, beş, altı diye atamalar yapabilirsiniz. Onun dışında şu işte şu önemli olan şey şu fare kontrolüdür. Yani bunun ortada olması biraz problem oluyor. Yani böyle oyun oynarken bir anda dönmelere falan sebep olabiliyor. O yüzden şu hassasiyet oluyor sıfır elli sıfır elli. Bunun aynı olmasına dikkat edin. Yani sıfır elli biraz size çok hassassa bunu hani kırka falan çekebilirsiniz.
O şekilde de oynayabilirsiniz. Veya kırk kırk beş işte daha düşükse elli beş altmışa da çekebilirsiniz. Bunun ortada durması dediğim gibi biraz problem oluyor. Şöyle sağa buralara bir yere alabilirsiniz. Güzel olur. Bu arada bu kontrol normalde F bir oluyor benim hatırladığım kadarıyla ilk kurulu kurduğunuz zaman. Yani F bir ile fare aslında hani cursor dediğimiz farenin imleci gözüküyor ya. Onu kaybetmek ve kontrolü e, oyun oyun karakterine kontrolü vermek için bunu yapmanız gerekiyor. Ben C T R L atadım buna. C T R L hani daha kolayıma geliyor. İşte bu şekilde bunları ayarladıktan sonra save diyorsunuz. Ben şu an cancel diyorum hani eski şeyine dönmesi için. Bunu yaptığınız zaman şimdi kontrole bastığım zaman görüyorsunuz fare kayboluyor. Kontrole bastığım zaman kayboluyor ve fareyi döndürdüğüm zaman aslında artık karakter dönmeye başlıyor. Yani ama bir daha bastım kontrole, hani mesela şurada birisi istek atmış mesela ona bakmak istiyorum. Bunu fare şeyle basa, fareyle basabilirim. Yani normalde buraya bir tuş atamadığımız için normalde buraya da bir tuş atırsak ona basıp görebiliriz ama bu tarz böyle çok şey kullanmadığımız yerlere tuş atamaya gerek yok. Bunu bu şekilde şey yapabilirsiniz. Dediğim gibi bak şu an mesela fareyi sağa sola döndürdüğüm zaman karakter dönmüyor. Çünkü kontrolü siz fareye veriyorsunuz. Hani bu fareyle ben başka bir aslında bir yere tıklayacağım diyorsunuz. Mesela buraya şunu tıkladığın zaman gördüğünüz gibi sanki oraya dokunmuş gibi yapabiliyorsunuz aslında yine aynı. Ama bunu bu şekilde kontrol zor olduğu için zaten tuş atamalar yapıyoruz. Yani dediğim gibi bunu kontrolle kaybedip kontrolü şey karaktere verebilirsiniz. Farenin e, döndürdüğünüz yönü. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Ee, arkadaşlar işte kontroller bu şekilde genel olarak. Yani bu dediğim gibi oyundan oyuna e, tuş kombinasyonları değişebilir. Kişiden kişiye de siz kendiniz özelleştirebilirsiniz bu tuş kombinasyonlarını. Ama dediğim gibi genel olarak e, buradaki e, editör yardımıyla yapabiliyorsunuz bütün oyunlarda. E, yani anlatacaklarım şimdilik bu kadardı. E, sorunuz varsa yorumlar kısmından özellikle sorabilirsiniz. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.